Herkese merhaba, ben Mevtcan Bahar ve bugün Google'da kendimi aratarak dünyaya nasıl bir iz bırakmışım. Yarın öbür gün Allah korusun ve <laughs> Allah niye korusun, hepimiz öleceğiz. Yani korusun ama elbet öleceğiz arkadaşlar. O yüzden gecinden versin diye. O zaman da çok yaşlan, cesedimiz yakışıklı olsun. Yok yok, hepimizin annesi uzun ömürler yaşasın, kendimiz de yaşayalım. O konuda bir sıkıntı. Neyse, ben ne anlatıyorum. Dediğim gibi bugün Google'da kendimi aratarak tarihi adımı nasıl yazdırmışım, İnsanlar beni arattığı zaman neler görüyor ve en önemlisi yarın öbür gün çoluğum çocuğum olduğunda lan bizim bir babamız var, değişik de bir adam, bu kesin bir yapmıştır zamanında deyip arattığı zaman ne görecek? Kısacası bu dünyaya, bu mecraya nasıl bir iz bıraktım? Bugün bunu görüyoruz. 2016 içeriği farkındayım, herkes yapmış. Dedim ki ben niye yapmayayım?
Herkes yapmıyor.
Daha öncesinde sözlüklerde Mertcan Bahar'a baktık, Twitter'da Mertcan Bahar'a baktık. Bu sefer bütün Google her şeye bakacağım. Belki bilmediğim şeyler çıkacak. O Mertcan Bahar Kopernik pizza çıkıyor. Mertcan Bahar'ın kafası sıkış. Kendime güveniyorum arkadaşlar. Bugüne kadar hiçbir ifşam çıkmadı. Bugünden sonra da çıkmaz diye düşünüyorum. Çünkü kafam hiçbir yere <laughs> sıkışmıyor. Konu nerelere gidiyor. Hemen başlayalım. Google'a girdik. Dur, oyun var lan. Bunlar kim ama? Samuray Jack mi geldi? Neyi kutluyoruz?
Yeni video bu işte.
Video konusu değişti bir an. Grafikler de grafik ha. Bitti oyun. <laughs> Bu kadar mı? Bu masa tenisi. Elin elinize vereyim. İşte bu. Neyi kutladık? Neyse arkadaşlar, buna ayrı video <laughs> çekelim. Biz hemen şuraya Mertcan Bahar yazdık ve tıkladık. Karşımıza YouTube kanalım çıktı olması gerektiği gibi. Instagram çıktı. Asıl buradan sonrası önemli bizim için. Bunları zaten biliyoruz. Ekşi Sözlük var. Bunu zaten okumuştum ama son entry'lere bakayım. Kendisini takip etmiyorum normalde ama son zamanlardaki favorim Tolunay'la beraber yaptığı ev baskın demiş. Teşekkür ederim. Videosuna kahkahalarla gülüyorum. İki deli bir ara... Ben sıkıldım ama sürekli bana
Deli diyorlar hani reçete.
biz sana bir şaka yaptık. Komiksin lan Meto ama prodüksiyon zayıf videolarda, o yüzden o virgül mürgül hepsini kaçırıyor. O yüzden istediğin gibi bir yükselme olmuyor. O yüzden olmuyor demek. Şart oldu artık prodüksiyon. TikTokçu ışığı yakındı. Meşaleleri yakındı. 6 ayda bayındı. <laughs> Ona nereden atla? Ferhat Göçer'le olan videosunda ofansif mizahıyla güldürmüş YouTuber. Amerikan talk show'ları tadında olmuş demiş. Eyvallah. <laughs> Eyvallah. Eyvallah'ın İngilizce. Ben de ondan bahsediyorum işte senelerdir. Benim yerim Hollywood. Ama neredeyim? Pendik'te tıkılı kaldım. Neyse geçiyoruz. İlk görsellere bakmak istiyorum. Neler çıkıyor? Hep küçüklük fotoğrafları. Baksana, çocuğum yazdığı zaman şu fotoğrafı görünce okuldaki arkadaşlarına ne diyecek? Benim babam aslında yok. Yok lan, niye utansın? Benden utanırsan harbi bozuşurum. İnşallah çocuğuna şarkı yapar benim yaptı. Bence çocuğum çok şanslı abi. İleride keşke benim de böyle <laughs> babam olsa. Zuhal Topal'la sofrada Mertcan Bahar kimdir? Kimmişim bakayım. 99 yılında ilk bilgi yanlış. Trabzon'da dünyaya gelmedim. 99'da doğmadım. <laughs> İki bilgi vermiş, ikisi de yanlış. Mertcan İstanbul'da yaşıyor. 4 yıldır Sema Samiş ile sözlüdür. O da yanlış, sözlü değil. Bunlar böyle sıkmış.
Sıkmak için açmış. Yarışmada oldukça iddialı olan Mertcan iddiasını şu sözler dile getirdi. Birinci belli, ben ikinciyi görmeye geldim. O sözü kurarken acaba aklımda ne var? Şeyden devrişmiş olabilir o söz. At yarışında birinciyim, seni ikinciyim. Öyle salak bir söz vardı. Hala mantığını anlamıyorum. Anlayan varsa yorumlara yaz. İlginç ilginç fotoğraflar. Çırılçıplak fotoğraflarımız var. İki erkek boks da yapıyor olsa. Çocuğum ilk şunu soracak. Baba niye boks yaptın? <laughs> Yumruklanışımı izleyecek çocuğum. Eskiden yürüyen Obey panosuydum. Obey de o zaman Obey. Şimdi gibi satılmıyor. Illuminati derlerdi. Ben de onlara derdim ki.
Aynen.
Görsellerde çok bir şey yok. Buraya geçiyorum. İnternet siteleriyle devam ediyorum. Benimle ilgili en çok aratılanlar şunlar olmuş. Mertcan Bahar yaş. Yaşımı çok merak etmişler çünkü hep şu muhabbet var.
Abi şimdi ben seni izlerken senden büyüktüm. Şimdi nasıl senden küçüğüm?
Öyle muhabbetler olduğu için yaşımı merak etmişler. Yayın, kışkırtma, Mevtcan Bahar, fenomen Mertcan, Kerpeten Ali gibi. Mertcan Bahar Instagram, Mertcan Bahar sevgili. Ayıptır birader. Benim sevgilimden size ne? Merak etmiş olabilirler. Etmeyecekler.
Yapmayacaklar lan.
Zuhal Topal'la sofrada Mertcan Bahar, bakın kim çıktı. Abi ben böyle bir insan olmak istemiyorum. Ben Survivor Mertcan, Zuhal Topal Mertcan, Mertcan Bahar olmak istiyorum ben. Ha, Hollywood yıldızı <laughs> Mertcan daha iyi. Neyse bu da bir şey. En azından Uğur Taşar Mertcan demiş. En çok da ondan korkuyorum. Öldüğüm zaman ulan rahmetli de ne sürtü demez umarım. Neden dememek lazım. Kendisi hakkında birçok araştırma yapılıyor. Tüm herkes devreye girdi değil mi? Beni ifşa etmiş gibi başlık atmışlar. 99'ludur yazmışlar. IMDB profilim var. Resim yok. Sadece bir sülliyetim şu an o aktörler arasında. Hani bir Brad Pitt'tir, odur budur. Sadece bir sülliyetim orada. Benim bir tane filmim var arkadaşlar. Yani burada gözüken. Diğerini <laughs> görmeseniz de olur. Hele üçüncü çektiğimi hiç göremediniz. O yayınlanmadı. Yapımcı en son Ukrayna'da mı? 2014 yapımı. 2014'te doğmuş olan arkadaşlarımız var kanalda. O yüzden bizi boş sanmayın. Bu dünyaya bir iz bıraktık. Dünya demesek de Türkiye'ye bırakmışızdır muhakkak. En kötü ödediğim vergiler en büyük izimdir. Bu da mı tesadüf? Gel topla. Mertcan Bahar yazdı. Altta bana birini önerdi. Kim bu?
Allah Allah.
Ben daha bir şey demem.
Christopher Nolan.
<laughs> Allah Allah, oradan okuma. Demek ki bu adam benim girip bakmış mı oluyor?
Aynen öyle.
Ama bulamaz ki, tipimi görmüyor. <laughs> Silüet var orada.
Hamza'nın RP'sini yapabilirim.
Hamza beni koklamıyor ki. Kanka hadi o çocuk yapıyor, bir açıklaması var. Diyor ki en kötü abi diyor ben 2001'liyim işte. Daha toyum. Sen 90 kaçlısın sen canım. Darbe görmüş adam. 2 tane darbe görecek.
Keşke senin kırılaydı.
Hala espri yapmaya çalışıyor.
Ben geçen şunu düşündüm arkadaşlar. Bir paralel evrende sen çok komiksin de <laughs> ben mi komik değilim? Ne var başka ne? Non olay. Arkadaşlar böyle bir platformla ya da bu hesapla herhangi bir bağım alakam yoktu. Reklam Mertcan Bahar yazılı görsel tabela.
Bunu kim yaptı? Benim şu tabelayı almışlar yayından mı videodan mı nereden buraya satılığa koymuş.
Hayır. Firmanın adına bak. Sana doğum günü hediyesi aldık ya. O firmadan yaptırdık. Adam direkt koymuş.
Benim tüm telif haklarımı almış. Benim ürünlerimi satıyor şu an. Bununla da bir ilişkim yok. Yani buradan alırsanız benim cebime bir para girmeyecek. Ben satmıyorum. Hayır, niye birisi alıp benim tabelamı assın? Ben şahsen istemem. Bu arada bu tıklanmışlar arkadaşlar benden önce Caner'lere dedim ki girin bir bakın, ilgi çekici şeyler var mı ona göre çekelim dedim. Ne çekeceksin abi dedi onlar da bana.
Sakso çekeceksin abi.
Onlar tıklamış. Vallahi diyorum bak. Demeyin salla kazan 12 çıkar. Leader Gamer Mertcan Bahar kimdi? Kimmişiz? Mertcan Bahar fenomenliğe ilk adım attığı yılları söylemek gerekirse 2010'lu yılların ortaları diyebiliriz. Yanlış. 2012 falan olması lazım. 9 sene olmuş. Dile kolay 9 sene.
Neredeydin dayı? İçeride miydin?
Çektiği ve komik bulduğu bir video YouTube platformuna yüklemesiyle bir anda Türkiye'de en çok konuşulan isim haline gelmiştir. Doğru bu arada. Öyle bir dönem var arkadaşlar. Bir ara Türkiye'de cidden en çok konuşulan isimler arasında siyasetçileri, politikacıları falan saymadığınız zaman ya da Tarkan'ı. Tüm televizyon kanalları onlar bunlar. Ama olsun, gene yapacağım.
Gene o parayı yapacağım.
Serdar Ortaç gibi. Özel hayatı. Özel hayatımı merak ettim. Mertcan Bahar tipik bir Türk ailesinin ferdidir. Babası kasap, annesi ise ev hanımı. Doğru. Genellikle son videolarında kimseyle gizlemeden kız arkadaşıyla beraber çekiyor. Doğru. Ben artık şey dönemine geçmek istiyorum. Bir bar çıkışı beni sevgilimle el ele görsünler, çekmeye çalışsınlar. Ben de onlara diyeyim ki tüm bunlara ek olarak Mertcan Bahar son dönemin popüler ismi Oğuzhan Uğur ve kuzeni Mustafa Ak ile bir sinema filminde rol almıştı.
Çekmesene kanka.
Fakat bu film gişede düşüşe uğradığı için çok fazla bilinmemektedir. O da Türkiye'nin ayıbı olsun. Benim olduğum film bir başyapıt. Vallahi değerli kardeşim. <laughs> Bu kimin taklidiydi? Yorumlara yaz. Siz de her şeyi yazıyorsunuz yoruma. Hangisinin cevabı hangisi bilmiyorum. Eski FM var. Eski FM çıktığım yerde. Hayır, öyle çıktığım yer değil. Çıktığım yer bu sektöre ilk atıldığım yerde. Ama bu sanırım fake. Çünkü ben bir sene önce Eski FM'e girip birisine cimcime yazmadım. Bunlar var ya, adamı ipe götür. Kız arkadaşım izlese cimcime. Bir kere cimcime lafını kullanmayacağımı beni hiç tanımayan adam, şu kanalı ilk kez izleyen bir adam bile anlaması lazım. Mertcan Bahar telefon numarası. Doğru mu lan? Son zamanlarda Mertcan Bahar adlı fenomenin telefon numarası gündem oldu. Ali Biçim tarafından ifşa. Ali Bey'in numaramızı dağıttığı dönemler. Okul tuvaletlerine yazmamış bir tek. Ama olsun, seviyoruz kendisini. Agya! Numarayı vermemişler Allah'tan. Deli Mine ile çıktığı boks maçında neler oldu? Şey dedim değil mi ben? What's my name deyip yumruk attım değil mi? <laughs> Muhammed Ali gibi. Yaşı 23, burcu bilinmiyor. Burcum yay.
Yay burcuna güven olmaz kızlar bilir.
Hiç inanmam burç yorumlarına. İnanan var mı?
Ben inanıyorum.
İnanıyor musun? Ne senin burcun?
Oğlak.
Oğlan mı? Oğlak burcu özelliği. Bakayım mesela tutuyor. Kadınsı diyor. <laughs> Tamam.
Kadın burcuna bakıyor.
Kadın burcu var bir de. Kadın olan burcu yok.
Senin burcun
Senin yönetici gezegen Satürn'müş. Siktir git dünya. Kendi burcuma bakayım. Niye millete bakıyorum? Yay burcu insanları içtenlikleri ve iyimser yaşam görüşleriyle tanınırlar. Ben hiç zaten görmedim ki burada o Çocuğu ya. Mertcan Bahar ne kadar kazanıyor? Mertcan Bahar ne kadar kazandığını takipçileriyle paylaşmamıştır. Ayıpsın, paylaşayım. Ayak fetişçisi mi? Mertcan Bahar ayak fetişin boyutları olduğunu ve sadece ilgi zarafet duyduğu. Oğlum cümleme kadar almışlar. Mertcan Bahar öldü mü? Ölmemiş. <laughs> Ölmememe sevindim. En sevdiği renk siyah ve turuncudur. Önceden arka planım bile öyleydi. Adamlar çalışmış ya. Beyaz perdede de profilimiz var. Bak burada resim koymuşlar ama koymasalar iyiymiş yani. O IMDb'deki silüeti tercih ederim. Mertcan Bahar kimdi? Ne kadar çok merak eden varmış hayatım. Aynı şeyler arkadaşlar. Hepsi kim olduğumu anlattığı için. Ali Biçim Mertcan Bahar'ın telefonunu paylaştı. İşte olanlar. Bir ton fotoğrafım var. Niye bunları alıyorlar? Şey gibi çıkmışım. Bir tane adam vardı ya. Kumarhanede fotoğraf çekiyor. Ne olmuş bakayım paylaştı diye. Bu videoyu koymuşlar. Ne oldu? Alın izleyin der gibi. The Ops Production. Bu bizim ekibimizin bir adıydı. Şirket gibi düşünebilirsiniz ama size hiç söylemedim. Site çökmesin diye 30 liraya <laughs> kurdum. Caner tutturdu. Kanka iyidir iyidir. Anamızı sik. Sırf şunun için kurdum işte. Fotoğrafım var ya mesela. Üstüne geldim. Mertcan Bahar, CEO and Founder. Sırf şunu görüp mutlu olmak için. Sosyopat Mertcan Bahar Elif Yalçın ile sevgilisine tepki gösterdi. Hep bir tepki durumu var. Bu çok magazinsel bir haber olmuş. Ben buraya düşmek istemiyorum.
Burası düşülecek bir yer.
Mertcan Bahar telefon numarası. Daha 2010 yılında fenomen olacağını adeta gösteren Bahar belli etmiş onu. Henüz telefon numarasının gizliliğini <laughs> korumaktadır. <laughs> Bir gün açıklayacağım diye bekliyor. Uludağ sözlük. Bakayım yeni bir şey yazılmış mı? Çocukken çektiği videolar beni gülme krizine sokan YouTuber. Gülmekten gözümden yaş gelirdi be demiş. Eyvallah. Şimdi de sokarız. Gülme krizi. Eski ünü kalmayan tatlış. Ama yine kazanacak.
Gene yapacağım.
Mertcan Bahar, Sedat Peker haberleri. Oğlum Sedat Peker'le ismim nasıl yan yana gelmiş? Orta öğretim mezunu. Bitirdim oğlum liseyi ben. 7 sene sürmüş olabilir ama bitirdim. Diğer sözlük varmış. Büyümüş Andy Kaufman olmuş ve küçülmüş çocuk. İleride Türkiye'nin en başarılı komedyeni olabilir. Okan Bayülgen'in eline falan düşüp kendine bir... Bu arada bu cümleyi ben bir yerden hatırlıyorum. <laughs> Başka bir sözlükten kopyala yapıştıran. Her gün de menemen yemezsin. Sana mı soracağım? Adam mizah için doğmuş moruk. Aynen. Neden? Çünkü mizah yapmak lazım. Menemen yediği yok adam paranın amına koydu. Menemen videosunu ilk kez menemen yaptığına yemin edebilirim ama lan cidden yiyorum. Sushi mi yiyor sanıyorsunuz? Sevmediğimden yemiyorum yoksa <laughs> paradan. Anna Deniz'i konuk olarak benim için bitme raddesine gelen fenocuk. Anna Deniz almamın sana nasıl bir zararı var? Yuvanı mı yıktım? Ne yaptım yani? Her boka gülen biri demiş. Aynen neden gülmek lazım. <laughs> Ana denk birisi diyerek kapıyoruz.
Havai fişek atıyor.
Kim havai fişek atıyor?
Aha vallahi havai fişek atıyor.
Bir süre de atmasın Hamza videoda.
Atma ya! Atma lan!
Arkadaşlar bir iki sayfa daha bakalım sonra dağılalım. Daha yatacağız iş güç. <laughs> Mertcan Bahar kaza mı yaptı? İşte böyle haberlerle anlayayım, anladın mı? Mesela ama son model. Cipimde yapmış olayım onu Volvo'da. Burnum kanamadan çıkayım. Mertcan Bahar büyük trafik kazası geçirdi. Allah kimse yaşatmasın, şaka maka. Sosyal medya fenomeni Mertcan Bahar ve Buğra Aras geçtiğimiz dakikalarda büyük bir trafik kazası atlattı. Trafik kazasını yara bile almadan atlatan Mertcan Bahar ve Buğra Aras sosyal medya hesaplarından kazayı atlattıklarına dair bir paylaşımda bulundu. Başka bir aracın makas yaparak ilerlediğini söyleyen Bahar aracınızla gelerek Kendilerine çarptığını bildirdi. Çok kötüydü ya. Bir de ben de kullanmıyordum ya, yan koltuk dedim. Şu an yan koltukta oturma fobisi de başladı. Biri geliyor küt bir koyuyor. Gözümü açtım, dedim ki neredeyim ben ya?
Toparlayacağım.
Mesela şu fotoğraf neden var? Silinip tozlu sayfalara karışması lazım. Forum açılmış lan adama. Olay ne? Birkaç ay önce yine DB'den gördüm. Bu bebeği takip ediyorum. Ne yaptığının bilincinde bir arkadaş. Başarılarının devamını izliyorum. Hazırladığı videoları paylaştım burada. Sen misin lan yoksa <laughs> demiş birisi. Kendisi ya kendisini ünlü yapmaya çalışıyor. Abi ne? Ha, 2012 yılları ama 13 yılları. Yo, o zaman da yeterince ünlüydü.
Sanki Bella Bella.
Buna gülenin ciddi psikolojik sorunları vardır. Deliyiz biz, ne olacak? Gülüyoruz en azından. Kızlar soruyor da varım ya. Mertcan Bahar denen çocuğu tanıyan var mı, nasıl buluyorsun? Biliyorum bu salağı. Salak mı çok tatlı demiş. Diyecekler ki abi sen açtın fake, yemin ederim açtım. Mertcan Bahar firar şarkı sözleri. İyi günler. Son gülersem iyi günler. Ailesi tarafından 9 yaşına kadar dışarı çıkmasına izin verilmeyen Mertcan Bahar isyanını dile getirmek için video çekti. Sosyal medyada fenomen haline gelen Mertcan kendisi gibi çocukların yaşadıklarını anlattı. İşte izlenme rekorları kıran o görüntüler. Eskiden böyle anons edilirdi. İzlenme rekorları kıran.
Gene yapacağım.
İkinci sözle bakalım var mı daha bir şey. Beni kahkaha attırarak güldüren tek dölleme. Dölleme ne? <laughs> Kuymak gibi bir şey mi o? Yemek ismi gibi. Kendisinin espri yeteneği oldukça üst düzeydir. Mizahi açıdan bizler gibi her şeyin gibanasını diyenlerin kafa dengidir. Mertcan senin zütünü gibi. Ne anlatıyor? Hangi dil bu anlama? Eyvallah ama teşekkür ederim. Mertcan sevdiğimiz bir kardeşimizdir. Adabı espri yapmayı iyi bilir. Benim enterimi neden video koymadın? Huğur çocuğu. Huğur çocuğu neden? BEDAŞ elektrik kesintisi sorgulama çıktı. Mesutcan Tomay kim? Mesutcan ne alaka abi? Adamın projelere baksana ya. Hepsinden 1000 lira alsa 12.000 lira <laughs> tertemiz. Ya Bodrum'da bir tane çocuk geldi yanıma, fotoğraf çekindi. Abi çok seviyorum seni, çekinelim, izliyorum her videonu. Çekindi. Giderken de görüşürüz Mesutcan. Saçmalamaya başladı arkadaşlar. Hepsini gezdik ve Google'da kendimi arattım. Hepsine baktık. 8 sayfada gezdik. Umarım video beğenmişsinizdir. Dediğim gibi nasıl bir iz bırakabilmişim ve daha nasıl izler bırakacağım bunu görmek istedim. Her kanalda vardı ama olsun. Herkes Mertcan Bahar'a bakmıyor sonuçta. Onlar baksaydı Mertcan Bahar'a ben bakmazdım. Umarım video izlerken eğlenmişsinizdir. Video beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın ve daha fazla video için kanala abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay amigos.